Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda ikinci dersten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde arkadaşlar harfleri öğrenmiştik. İkinci dersimize geçtik. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus hemen ikinci dersimize başlamadan öncesinde hatırlatalım. Peltek harflerden birisi S idi. Diğeri arkadaşlar Z'di ve diğeri de Z'ydi. üç tane peltek harfimiz vardı. Bu kırmızıların birinci derste hatırlatmayı unuttuk belki. Bu kırmızılar da kalın harfler arkadaşlar. Kalın harfler H, bak H, Sat, Dat, T, Z ve Gayn harfleri, Gaf harfleri kalın harfler. Buradan gösterirsek peltek harfleri hemen dersimize başlamadan öncesinde şöyle peltek, P'yi yazalım. Peltek, bura peltek, evet ve Z peltek. Kalın harflerimiz ise onlara da hemen arkadaşlar şöyle bir tik atalım. Kalın harfler kalın ve sat kalın, dat kalın, T, Z, Gayın ve Gaf harfleri kalın harfler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalın harflerimiz bunlar. Şimdi arkadaşlar yeni dersimizde üstün, esre, ötre. Üstün şu harfimizin üzerine konulan şu işarete üstün diyoruz arkadaşlar. Şayet harfin altına konuluyorsa esre diyoruz. Harfin üzerine konulan şu işarete ise ötre diyoruz. Fareyle yazmakta biraz zorluk çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir daha, evet, harfin altına üstüne konulan şu işaretimize ise ötre diyoruz. Ne işe yarıyor bunlar? Üstün harflerimize E A sesi veriyor. E A sesi veriyor arkadaşlar. Hemen yazalım. İnce harflerde E, kalın harflerde A sesi veriyor. E ve A sesi. Esre ise I, I sesi veriyor. Kalın harflerde I, ince harflerde I sesi veriyor. Ötre ise U ve Ü sesi, sesi veriyor. Kalın harflerde U, ince harflerde Ü sesi veriyor. Şimdi hemen başlarsak okumaya. Bismillahirrahmanirrahim. E. Bakın elif demiyoruz artık. Elif demiyoruz. Üzerine koyduk. E, I, I. Bunu böyle ezbere gitmek yerine karışık bile okuyabilirsiniz. E, I, I. E, I, I. I, I, E. Bakın I, I, E. E, I, I. I, I, E. I, E, I veya I, I, E. Bu şekilde karışık da okuyabilirsiniz. Bazı arkadaşlar şu hataya düşebiliyor. Ezberliyor, hiç bakmıyor. E, I, I, B, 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 T, T, T hangisi B, hangisi B, hangisi B ya da hangisi T, hangisi T, hangisi T bakmıyor. Diğer derslere geçtiğinde zorlanıyor. Mantığımız şu: üzerine konduysa E sesi, altına konduysa I sesi, üze, e, ötre olarak konduysa Ü sesi diyebiliyoruz. Üstün, esre, ötre.
Sen ister e, ana okullarında biliyorsunuz dört altı yaşta nasıl öğretiyorlar bunu? Şapka, ayakkabı, kurdele gibi öğretebiliyorlar. Aslında e, farklı isimlerle de aklında kalıcı şekilde farklı isimlerle de seslenebilirsin. Kodlayabilirsin yani. O zaman hadi bunu okuyalım. E, I, Ü, B, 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 B. Kalınlar da şimdi birazdan göreceğiz. S, S, Sü, peltek. Pardon, T, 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 T. Şurada üç nokta gördük. S dedik yanlışlıkla. E, S, S, Sü. Bura peltek arkadaşlar. üç noktamız var. S, S, Sü. C, C, C. H, H, Hu. H, H, Hu. C, C, C. H, H, Hu. H, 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 Hu, Hu. Bakın kalın harfte gördüğünüz gibi H, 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 Hu, Hu. D, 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 D. Z, Z, Z. Peltek dilimiz dişlerimizin arasında. Z, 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 Z. Ra, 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 Ri, Ri, Ru, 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 Ra, Ri, Ru. Z, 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 Zü, Zü, Zü. S, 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 Si, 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 Sü. S, Si, Sü. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şu. Ş, Ş, Şi, Şu, Şu. Sa, Sa. Bakın kalın. Sa, Si, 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 Si. Si demiyoruz artık. Si, Su, Su, Sa, Si, Su. Da, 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 Di, Di, Du. Dat demiyoruz arkadaşlar. Harfimizin, yani harf söylerken, harfe seslenirken dat diyorduk ya da t diyorduk, ayın diyorduk. İlk harfini alıyoruz bakın. Ondan sonra da ses, hangi sesse o sesi yanına koyuyoruz. Mesela bu neydi? Sindi. İlk harfi ne sin derken S, Türkçedeki S harfi yani.
Evet, bu üzerindeyse yanına hemen E. Altındaysa yanına I. Şuysa Ü'yü koyuyoruz. Yani ilk harfi mesela dal. İlk söylerken Türkçe mantıkla ilk harf ne? Dal derken D harfi yani. Yanına ne koyduk? E'yi koyduk. İ'yi koyduk. Ü'yü koyduk. Mantığımız bu. Da, D, du. Ta, T, tu. Ta, T, tu. Ta, ta, T, T, tu. Za, za, zi, zi, zu. A, a, i, i, u, u, a, i, u, ga, ga, gi, gu, ga, gi, gi, gu, ga, gi, gu, f, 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 fi, fü, f, fi, fü, f, f, fi, fü. Ga, ga, kalın bakın. Ga, ga, gi, gi, gu, gu, ga, gi, gu, ga, gi, gu, ke, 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 ki, ki, kü, ke, ki, kü, ke, ki, kü, ke, ki, kü, le, le, li, lü, le, li, lü, le, li, lü, me, mi, mü, me, mi, mü, me, me, mi, mü. Şimdi bakın mim derken ilk harf neydi? M. Üzerine şu hareke var. E sesinin yanına koyduk M. M harfi yanında şu hareke var altında. İ'yi koyduk mi. M harfi Ü'yü koyduk yanına mü. Bu şekilde M, mi, mü. Ne, ne, ni, nü. Ne, ni, nü. Ve, vi, vü. Ve, vi, vü. He, he, hi, hı. Ye, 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 yi, yü. Ye, yi, yü. He, hi, hı. Mesela karışık arkadaşlar. Öğretmeniniz size gösterdiğinde mesela şunu sorduğunda you diyebiliyorsan you ya da you, y, y karışık gidebiliyorsan bunu sordum. M, mi, me, me, mi, mü, f, fi, fü, lü, li, le, hı, hi, he. Bu şekilde karışık gidebiliyorsan diğer derse geçme vaktin gelmiştir. Hadi gidelim bakalım karışık. U, Y, Y, H, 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 B, V, V, N, N, N. Bunu da bu taraftan okudum.
Bunu okuyalım. Mü, mi, me. Bunu düz okuyalım. L, li, lü. K, ki, kü. Ku, gi, ka. F, fi, fe. Ga, gi, gu. Bir tersten bir düzden okuyalım bakalım. U, i, a. Zu, zi, za. Tu, ti, ta. Şe, şi, şü. Sa, si, su. Z, zi, zü. Bunu okumadık. Da, di, du. Se, si, sü. Z, zi, zü. Ru, ri, ra. Zü, zi, ze. Dü, di, de. Se, si, sü. Bir de tersten okuyalım. Sü, si, se. E, i, ü. H, hi, hu. Hırlatıyoruz arkadaşlar boğazdan. H, hi, hu. H, hi, hu. C, ci, cü. B, bi, bü. T, ti, tü. Dikkat etmemiz gereken hususlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi E, A sesi veriyor. I, I sesi veriyor. U, Ü sesi veriyor. Harfler kalınsa A, I, U. İnce ise E, I, Ü sesleri veriyor. Hangi harfler peltekti? S harfi, Z harfi ve Z harfi peltekti. Kalın harfler hangileriydi? Hatırlatalım. H yani H harfi, Sat, Dat, Dat, T arkadaşlar T, Z ve Gayn harflerimiz kalın harflerde, bir de, bir de gaf vardı. Şunu da söylerken boğazdan hırıltıyla çıkarıyoruz. H, bu biraz daha yumuşak. H, Türkçedeki H'dan farklı. Bu ise arkadaşlar Türkçedeki H harfi bildiğimiz. Bu biraz daha böyle boğazdan A. Türkçedeki sat, e, S harfinden farklı Sa arkadaşlar kalın. Bu normal. Bakın S. Bu şekilde arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu derste geçmeden öncesinde yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, normal sağdan sola böyle hareketler ya da işte karışık olarak S, S, S veya şunu sordu hocanız D, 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 Z, Z, Z veya şunu sordu Ru, Ri, Ra. Bu şekilde gösterdiğini bilebiliyorsanız, e, okuyabiliyorsanız iş, işin <coughs> yüzde sekseni harfleri bilmek demiştim. yüzde onu da harflerin başta, ortada, sonunda yazılışını ve bu harekeleri bilmek. Gerisi zaten yüzde onluk kısmı çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. Hepinize Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda şimdiden başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Peygamberimizin hadisine nail olmayı hepimize Rabbim nasip eylesin. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi, öğretmeyi ve hayatımızda uygulamayı hepimize inşallah nasip eylesin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.